Diğer muhtarlarımız, ben Milliyetçi Hareket Partimizin e, Kocasinan Belediye Başkanı adayı, adayı olarak sizlere e, kendimi tanıttım. E, ana olarak e, bazı projelerimizi açıkladım. Şimdi burada bulunan kıymetli muhtarlarımıza tek tek olarak e, kendilerini tanıtmasını istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Gülseren Hanım'la başlayalım.
Ben Cengiz Topel Mahalle Muhtarı Gülseren Mardinli. Ee, Sayın Başkanımızı ziyarete geldik. Çok güzel dileklerde bulundu bizlere. İnşallah gerçekleşmesini diliyorum. Ee, bunun defter altı olmasını kesinlikle istemiyoruz. Argıncık bölgesi gerçekten mağduriyetli bölgesi. Argıncık'a çok güzel şeyler e, yapılacağını kendinin ağzından duymak bize onur verdi. Yolu açık olsun, bahtı açık olsun. Sayın Başkanımı destekliyorum. Teşekkür ederim.
Ben Buğdaylı Mahalle Muhtarı Feridun Akpınar. Başkanımızı sandıkta destekleyeceğiz. İnşallah yolu bahtı açık olsun.
Feyzioğlu Mahalle Muhtarı Nuri Genç. Başkanımızı bizi buraya davet ettiği için çok teşekkür ediyoruz. Yolu açık olsun, bahtı açık olsun. Başarının devamını dilerim. Hayırlı uğurlu olsun.
Felahiye Alparslan Mahalle Muhtarı, ismim Nihat Karakoç. Abim e, mahallemizden böyle bir kıymetli bir abimizin e, aday oluşunu e, bütün bu e, Koca Sinan'da kalan özellikle hemşerilerimizin tamamen tam yekün desteklerini bildirmeye geldim ve de sonuna kadar arkasındayız inşallah. Başarılar diliyorum inşallah.
Yeni Pervane Mahalle Muhtarı Zeki Karaca, şu an başkanımızın bizleri aralarına alıp da olan eksi artılarımızı kabullenip geleceğe ileriye dönük bizlere açıklamış olduğu bazı proje, projelerinden dolayı gereken biz eminiz ki onun emin adımlarla yürüyeceğine şu an inşallah aday adaylığı gerçekleşip aday olduğu zaman güzel bir günlerimizin geçeceğini tahmin ediyoruz. Şu an başarılar diliyorum. Yol açık olsun.
Tampınar Mahalle Muhtarı İhsan Sarı. Başkanıma hayırlı uğurlu olsun. Başkanımızı destekliyoruz, görmek istiyoruz. Allah razı olsun.
İnanların Cumhuriyet Mahallesi muhtarı. Ee, yaklaşık üç dönemlik muhtarım. Ee, mahallenin bazı eksiklerini, sorunlarını dile getirdik. Ve Kocasinan e, Belediye Başkan aday adayı Sayın Nazmi Yücel'i tebrik ediyorum. Bizleri de e, bürosuna davet etti, onurlandırdı, şereflendirdi ve aday adaylığını kazanmasını ve e, başkan olmasını arzu ve istiyoruz. İnşallah kazanır, bahtı açık olsun. Tebrikler ederim şimdi.
Hacı Coşkun Yakup Mahallesi Muhtarı. Başkanımızın bu nazik davetinden ötürü teşekkür ediyoruz. Bizi e, aday adaylığı döneminde dinledi, sorunlarımızı dinledi. Bu demek oluyor ki aday olduğu zaman sorunlarımızın üzerine eğilecektir. İstişareler yaparak yolu açık olsun, bahtı açık olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Kenan Işık, Yıldızevler Mahalle Muhtarıyım. Sayın Nazmi Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Davetine katıldık. Allah razı olsun. Başarılar diliyorum kendisine. Teşekkür ederim.
Alsancak Mahalle Muhtarı Sami Ören. Sayın Başkanıma Nazmi Yücel'e çok teşekkür ediyorum. Bizi buraya davet etti. Sorunlarımızı da dinledi. E, biz de onu destekleyeceğimize diye hayırlı uğurlu olsun diyor.
Önlegerler Mahalle Muhtarı Ahmet Efilti, Sayın Başkanımızın davetine icabet ettik. Teşekkür ederiz. Başarılar diliyorum. Allah yolunu açık etsin. Muhtar arkadaşlarıma da başarılar diliyorum inşallah seçimde. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hatip Sağıroğlu, Yeni Mahalle Muhtarı. Başkanımızın davetinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Sonuna kadar destekliyoruz.
Mehmet Akif Ersoy Mahalle Muhtarı Hacı Taş. Başkanıma teşekkür ediyorum. Sonuna kadar destekleyeceğiz inşallah. Başarılar dilerim.
Sümer Mahalle Muhtarı Ahmet Deliktaş, Nazmi Yücel Başkanımızın davet üzerine buraya geldik. Kendisine özellikle çok teşekkür ediyorum. M H P yönetiminden de ben şunu istiyorum. Nazmi Yücel Başkanımızı biz Kocasinan Belediye Başkanı adayı olarak tam görmek istiyoruz. İnşallah eğer kendileri başkanımızı Kocasinan Belediye Başkan adayı olarak çıkartırlarsa inşallah biz de elimizden geldiği kadar Kocasinan Belediyesi Başkan olarak seçilmesi için biz de elimizden gelen tüm gayretleri göstereceğiz. Kendisine başarılar diliyorum.
Mithat Paşa Mahallesi Muhtarı İdris Kurkut. Başkanıma başarılar diliyorum. İnşallah bu işi canla başla yürüteceğine eminim. Destekleyeceğiz inşallah. Rabbim hayırlısıysa e, öne getirsin. Hayır, hayır yoksa geriye getirsin. İnşallah destekçisiyiz. Başarıların devamını bekliyoruz inşallah.